Bu hafta biraz sakin bir seyirde işlemler gerçekleştiren piyasalar var karşımızda. Geçen hafta ciddi bir manipülasyon piyasası vardı. Ciddi bir belirsizlik vardı. Daha haftanın ilk işlem gününde sert satışlar falan gördük. Bu da söylemle birlikte yapılan manipülasyonlardı. Ama haftalık değerlendirmeye baktığımız zaman da emtia fiyatlarının tekrar hızlı bir şekilde toparlandığını, döviz kurlarının tekrar gerilediğini gözlemliyoruz. Döviz tarafında bir miktar daha gerileme sürebilir bugün yarın kısa vade için ama tekrar hızlı bir toparlanma da görebiliriz. Bu geri çekilme dolar, avro, diğer yabancı primlerinde gördüğümüz bu geri çekilmeler dövizle ticaret yapan veya dövize ihtiyacı olan yatırımcılara veya vatandaşlara bir alım fırsatı verdiğini düşünüyorum. Özellikle Fed tarafındaki açıklamalar önemli olacaktır. Mesela bu akşam Fed Başkanı Powell'ın açıklaması var. Yarın akşam Fed tutanakları yayımlanacak. Onu takip etmeye devam edeceğiz. Dışarıda jeopolitik riskleri artıran gelişmeler var. Türkiye'nin dış politikasındaki gelişmeleri içeride çeşitli tartışmalara neden olduğu için buradaki olumsuz etkileri göz önünde bulundurmak gerekiyor. Siyasi kısır tartışmaların biraz daha artacağı bir döneme ben girdiğimizi düşünüyorum. Özellikle bu Afganistan konusu yeni tartışmaları gündeme getirebilir. Bu iç piyasalarda tabii ki yabancı para birimlerinde veya borsada hissederiz. Küresel piyasalarda, borsalarda biraz daha satıcılı seyir başladı gibi. Çünkü delta varyantı yavaş yavaş fiyatlanmaya başlandı. Ülkelerde yavaş yavaş vaka sayıları artınca yeni tedbirler konuşulmaya başlanıyor. Bu da muhtemelen güvenli limanları olan talebi artıracaktır. İşte altın fiyatlarında bir miktar toparlanma gözlemliyoruz. bin yedi yüz doksan dolar seviyesinin üzerine attı. Asıl hedef bin sekiz yüz beş dolar seviyesi. Bakalım bu seviyeler tekrar görülecek mi? Bu akşam Powell'ın açıklamasından sonra daha net olacaktır. Gram altın T L fiyatı dört yüz seksen beş dört yüz doksan lira aralığında dengeleniyor. Yükselişlerin devam etmesi için dört yüz doksan iki lira seviyesinin üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Gümüş fiyatlarında altın gümüş rasyosundaki negatif ayrışmadan dolayı gümüş altına kıyasla biraz daha negatif ayrıştı. Ancak bu da altınla gümüş alacak, dövizle gümüş alacak yatırımcısına alım fırsatı sunuyor veya elinde T L bulunduran yatırımcısına alım fırsatı sunuyor. Hiç gümüş almamış veya gümüş farkındalığı yeni oluşmuş yatırımcılar da gümüşü yakından takip etmeli. Bir fırsat olarak görmeli bu seviyeleri. Orta ve uzun vadeyi göz önünde bulunduran ve yatırımcı olarak kendini kabul eden yatırımcılar da emtia fiyatlarının yükselişlerini tekrar beklemeli. Yıl sonuna daha var. Yıl sonuna kadar daha yüksek seviyeler göreceğiz altın fiyatlarında, gümüş fiyatlarında, döviz kurlarında ve hep beraber bu fiyatlamalar yükseldikçe de içeride aslında insanların dikkat etmesi gereken yabancı yatırımcılar geliyor mu, yabancı yatırımcılar neye dikkat ediyor gibi etkenler önemli ülke ekonomisi için. Bir de Merkez Bankası'nın faiz indirme belirsizliği var içeride. İşte Sayın Cumhurbaşkanı iki defa Merkez Bankası'na aslında bir mesaj gönderdi. Yüksek faiz, yüksek enflasyon doğuruyor. yüzde on dokuz politika faizimiz var, yüzde on dokuz enflasyonumuz var. Bakalım Merkez Bankası nasıl bir çözüm bulacak da yıl sonuna kadar bir faiz indirimi yapacak. Bu beklenti belirsizliğini koruyor ve her toplantıda piyasalar temkinli bekleyişini sürdürüyor ve dolayısıyla da yabancılar Ne yapacağını tam olarak önünü görmüyor. Ben Merkez Bankası'nın yıl sonunda mutlaka bir faiz indirimine gideceğini tahmin ediyorum. Ancak bu sefer onun karşılığındaki dolar kuru ne olur? Burada ciddi belirsizlikler ve kaygılar göz önünde bulunmaya devam ediyoruz. Afganistan konusunu önemsiyorum. Özellikle küresel göç konusu Türkiye'de çeşitli tartışmaları gündeme getirebilir. Tansiyon artabilir. Tansiyon artmasıyla birlikte piyasalarda tekrar işte bu Ankara'da geçen hafta gördüğümüz bir provokasyon süreci vardı. Bunlar artabilir. Bence Türkiye dış politikadaki yol haritasında içeride, yani ülkemizde bence yüksek bir tansiyon olma olasılığını yüksek görüyorum. O yüzden yatırımcılar genelde uzun vadeyi göz önünde bulundurarak çok da rehavete kapılmadan varlıklarına mümkün olduğunca sahip çıkmalı.